SlaYerS GaMing'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Flash Oyunlar serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda e, Alper var.
Evet, ben varım yanımda. Şimdi ee, bu oyunu çekiyoruz. Ben hazırım.
Ben de hazır.
Evet. Çok garip bir oyun arkadaşlar. Kafamızı böyle vurmaya çalışıyoruz. Ben vurdum Berkay'ı. Berkay. B yedi. B yedi. B yedi. Copyright.
Oh!
Oh!
<laughs>
Oh yeah! Motherfucker.
E, o-
Bış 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 bış. Ah.
Abi bunlarla da mı oluyor?
Hayır, onlarla olmuyor. Ne olacak onlarla aman koyayım. Geber lan.
Hayırlı.
Abi, abi kaktüse çarpacak kafam.
Çarpsın.
Çarpacak.
Oh yeah.
<laughs> Smackdown.
Ar- arkadaşlar eğer bu oyunu arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız videonun altında olan linkini bulacaksınız.
Aynen çok Aynen çok eğlen. İsmini bulursunuz. Sitenin ismini vermeyelim.
Yani sitenin ismini vermeyeceğiz.
Ee, şey yazın Google'a ya da internete.
İki kişilik zıplayan güreşçiler diye yazın, çıkar zaten.
Aynen, ikincisini yazın fakat biz şimdi birincisini de tanıtacağız. Biz ikiden başlamak istedik. Biz zaten ileriden geriye giden bir çocuklar çocukları.
Aynen, çoktan beri, yani ne zamandan beri flash oyun çekemiyorduk. Biz de Alper'le çekelim dedik.
Aynen, benim kanalımda da var. Başka bir bölüm çektik. Onu da Berkay'la çekmiştik.
Aynen.
Evet, ben kazandım. Şimdi e, bir daha oynayacağız.
Oh yeah. Aynen çok.
Çok eğlenceli. Bir dahaki parta görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, ben de hazırım. Başlayalım.
Abi videoyu durdurmamıza hiç gerek yok.
Oo, manyak Smackdown.
Abi aynen sinek. Abi diken.
Wow, wow. Rey Mysterio. Boom boom boom.
Abi hep aynı hareketler ya. Allah. Uh.
Wow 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 wow. <laughs> Suratını tekmeledim.
<laughs> Oha bu ne lan?
Bir. Kimin kafası çarpacak? Wow, bitch.
Abi.
Get out the way.
Allah aşağı düş.
Oh fuck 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 fuck. Oh, tipime bak. Çok <laughs> hamileyim.
<laughs> Çok abi. Abi bu nedir ya?
Beni kaldıramazsın. Bizim ikimizin galiba kolu birleşik böyle. Garip bir oyun.
<laughs>
İki, iki, hikayesi var mı? A, hikayesi var mı bilmiyorum ama.
Abi. Oh yes.
Oh, manyak vurdu ya.
Arkadaşlar bu arada Alper'in bilgisayarından oynuyoruz. Onu da söylemiş olayım.
Aynen, Berkaylar, yani Berkay kuzen bize geldi.
Aynen. Bir tatil olsun da biraz oynayalım dedim Alper'le.
Ananı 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 bacını karını kızını. Bak sen vurmadan çekerim.
Bir şey olmaz ki kaktüsle. Ama makro olsan ne fayda? Allah. Oh yeah.
Oo! Abi çekeyim dedim seni. Abi sen kazandın ya.
Ah yeah. Abi durdurma hiç videoya, ne gerek var.
Aynen, durdurmayacağım. Direkt izle.
Abi çok güzel oyun ha.
Ee, yenmeye başlayınca çok güzel oyun. Fuck.
<laughs>
<laughs>
Merhaba kanka.
Ha uşak, ha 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 uşak. Oh yeah. Come on. Come on. Berkay tuvalet.
<laughs> Ay ya oğlum.
<laughs> Arkadaşlar yanlış yaptım.
Ayaklarım titriyor Alper, bak omurgalar çıktı.
Oba. Uf. Abi koydu sucuğu.
Bristol.
Evet. Biraz yukarı.
Senin bir kalbin mi kaldı abi?
Evet, biraz yukarı alalım. Hayır, ben bir defa daha kazanacağım. Ama bak son oyun. Bunu ben kazanacağım. Hayır. Oh yeah. Mükemmel vurdum.
Ay.
Hayır.
Abi bunun birincisini çekeceğiz mi?
Abi. Ee, Evet, birincisini çekeceğiz. beş dakika olsun. Son elimizi de oynayalım. Evet. Dostum gel buraya. Dostum ölmen lazım.
Hadi.
Dost.
O of, acayip bir ölüş.
Ay abi ölmüş.
Hayır hayır.
Evet. Bakalım kim yenecek? Ben yenmek istiyorum.
Yerde buzlar var bu arada, kayıyor yani. Alo.
<laughs>
<laughs> Abi. Hadi ya.
Lan lan!
<laughs>
Abi koydu sucuğu ya.
Abi.
Abi üç bir nedir? üç bir benim anamdır.
Oh yeah. Ay.
Hop. Ama sen de kafam vurdu. Onun da kafası vurdu arkadaşlar.
Oy. Oh yeah.
Beni tutuyorsanız beni tutun. Altta kırmızı, blue'yu tutuyorum deyin, maviyi tutuyorum deyin.
Yorumlara belirtin yani.
Aynen yorumlarda yaz.
Neyse arkadaşlar, bunun birincisinde görüşürüz.
İki, aynen birinci, yani birincisi dediğimiz oyunun birincisi.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci oyundayız. Öbür oyun olmadığı için başka bir oyuna geçtik. Şimdi Alper bir açıklama yapacak.
Evet arkadaşlar, e, bileniniz vardır büyük ihtimal, fizik futbolunun yapımcıları bunu da yapmış sanırım. Ben öyle duydum. E, şimdi Berkay'la bunu oynayacağız. Ben player ikiyim. Şimdi.
Nasıl abi oynanıyor? El kızartmaca mı? Türk yapmış abi. Allah.
Abi sen neyle oynuyorsun? Dur dur ben ben neyle vuruyorum? Ha bununla.
Ben neyle vuruyorum? Abi ben bulamadım ki ne?
Bak sen bunu vurmuyor musun? Ana bak buradan oynanıyormuş. Sen bu, ben bu.
Ha.
Tamam mı? En baştan başlayalım olmalı. Ya da altıdan başlayalım.
Bak burada bak.
Birazdan başlayacaktır.
Evet, Unity reklamını yapıyor.
Oyun mu onu da biliyoruz.
Evet, zıplayan güreşçiler açtı. Niye bunu yaptı?
Hadi abi başlayalım.
Aynen, başlayalım. Bir saniye abi.
<laughs> Alper ekran düzenliyor şu an.
Şunu aa, aa, ekranı düzenle.
Arkadaşlar video bu arada on dakika olacak. Biraz kısa.
Ya on beş dakikayı bulur belki. Aa, aa yanlış vurduk. Böyle yanlış da vurabiliyorsunuz arkadaşlar.
İska.
Aa.
İska. İska.
Aa.
İska.
Aa.
Abi şu an eksilerdeyiz biliyorsun değil mi?
Evet.
İska. Şu an
Süper.
İska. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh. Baya el arttırıyor abi ama.
Aa, aynen. Oo. Kötü oldu bak. Puanının yarısı yarısını götürüyor puanın. O çok kötü olmuş.
Oh yeah. Hadi. Oh yeah, oh yeah, ay, ay. What the?
Aa, reklam çıktı.
Süre bitti ve Alper tabii ki de yenildi. Eksi on beş puanla.
Berkay döverim seni. Gel lan. Gel. Gel. Bitti mi? Haydi.
İska.
Abi ama sen aldın ya. K S C. Counter Strike oynuyoruz. Bunu koyayım arkadaşlar.
Kate. Kate. Oh yeah.
Adama vuracaksın şimdi.
otuz sekiz. Oh yeah.
Ya abi yere git ya.
altmış bir. Eksi bir sıfır Alper'de. <laughs> Abi bayağı el arttırıyor ya.
Neyse arkadaşlar, ben daha fazla dayanamayacağım. kırk saniye var daha. Ee, bugünlük de bu kadar diyelim.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hatta bugünlük de bu kadar demeyelim. Üçüncü oyunla karşınıza geleceğiz şimdi.
E- Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden üçüncü oyunla beraberiz. E, fizik futbol oynuyoruz arkadaşlar. Alper'le birlikte.
First to five wins.
Çok sert.
Oha abi.
Goal.
Çok.
Evet, Berkay golünü attı.
Evet.
Goal.
Evet Berkay.
Abi bir, bir tuşa bastım iki adam fırlıyor. O garip.
Abi fizik futbolunu e, söylemiştik. Diğer yapımcılar yapmıştı. O oyunu da.
Aynen, Türkler yaptı galiba abi bunu.
E, yok abi.
Değil mi?
Yok değil abi değil. Bunlar Türkler yapmadı da. Türkler editlemiş galiba. Düzenlemiş oyunu.
Aynen işte Türklerin yapacağı oyun.
Ee, biz de bir Türk kanalından görmüştük bunu.
Aynen.
Çeken.
Out of bounds.
Out of
İşte bu oyunun linki videonun al, açıklama kısmında olacak.
Yani ismi ismini yazın arkadaşlar. Sitenin yani
Zaten ve açıklama kısmında olacak ya.
açıklama kısmında üçünün de ismi yazacaktır. E, linkini vermeyeceğiz çünkü şey e, copyright yiyebiliriz. O yüzden çok riskli. Belki beş iki beni yendi.
Red wins. Ready?
Evet. Başlayalım.
First to five wins.
Oha, ikimiz de mi gol attık? Oh yeah, oh yeah.
Oha.
Oh yeah.
Hacı Yatmaz'a benziyor. Evet, kaleci çıkıştı. Kaleci yerden yolladı. Berkay kendi kalesine atıyor. Evet, mükemmel bir spikerimdir. Spikerimdir ben. Oh no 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 no. Oh, manyak kurtardı. Oba. Bış.
<laughs> Abi yedik.
Çizgi. Ay küçüldü ya kaleler.
Out of bounds.
Oha, bu ne abi?
Çok güzel.
Goal.
Kalenin içine giriyorum ben ya. Bizim oyuncular salak.
Hacı yatmaz abi bildiğim bu ya. Baksana yatmıyorlar. Yatınca kalkıyorlar.
Nasıl vursana?
Hah.
Oha lan, kaleciye bak.
Ya yatma yat.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya abi.
Bu da bir taktiktir.
Ay.
Kaleci. Kaleci. Hmm.
Bum. Allah. Helal.
El var hakem.
Goal.
dört iki. Evet.
Beşte bitiyor galiba abi.
Ha, beşte bitiyor abi.
Güzel bir asist. Ve yeah, oh yeah.
Out of bounds.
Out of balls. Ama kafa, kafamız yok.
O al bu ne?
Goal.
Ya.
Red wins.
Oh yeah. G G.
Ee, tamam,
Abi böyle devam edelim ya. Ne kadar?
Ready?
devam edelim.
Son el olsun bu.
First to five wins.
Bam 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 bam. Aha bizimkine bak. Ak- akrobatik hareketler yapıyor.
Arkadaşlar üçüncü flash oyunlarımızda gene Alper'le çekmeyebiliriz ama yorumlara üçüncü flash oyunlar bölümünün hangi oyunlar oldu, olacağını lütfen belirtin ya da belirtme, belirtmeseniz de olur da belirtirseniz daha iyi olur ve siz, sizin istediğiniz oyunlar oynarız yani.
Yani chess. Aynen.
Açıkça kısacası.
Bizim açımızdan daha iyi olur.
Aynen.
Biz seçmeyiz yani. Siz seçersiniz.
Oh yeah. Top gidiyor ya.
Abi dört sıfır.
Ben yeniyorum. Fuck.
Fuck. Bak fuck.
He fucked up.
Of of, kaleci tam yerde.
Oh, manyak.
Oh yeah, Messi.
Blue wins. Flawless.
Oh yeah.
Evet, beş sıfır Berkay'ı yendim ve mükemmel bir fark attım Berkay'a.
Evet.
Berkay hadi.
First to five wins.
Abi de sen ön... Ben zıplarım ya. Al zıpladım, ne oldu?
Çok güzel.
Goal.
Aa, beş bir adı bir adı ve bir adı ve
Goal.
ama içer dışarıdan tuttum ya.
Senin kaleci Neuer, ondan yemiyor gol. Of of of. Oha lan, bizim kaleci uçtu senin kaleci.
Bak.
<laughs> Evet, Berkay tek kaldı.
At.
Biz kaleciyle. Of. Of. Of, mükemmel hareketler. Takla atıyoruz. Ah!
Oh yeah.
Goal.
<laughs> Bu da son elimiz olsun abi.
Evet.
Çok uzun olursa video atmak da sıkıntı.
Aynen. Aynen. Of.
Wow.
Oh yeah. <laughs> Kendi kas.
Kendi kalemize mükemmel bir gol atıyoruz.
<laughs>
Evet, bunu da yenersem sanırım e, Berkay'la durumumuz eşitlenecek. O bir defa beni yenmişti.
O, o ne yaptın lan, uçtun.
<laughs> Ben onu bir defa. <laughs> Ben uçtum abi.
Ben yani sorun değil ya. Zıplamak istemiyorum. Ha bak bu oluyor çünkü.
Wow.
<laughs>
Evet. Berkay ne yapacağını bildiği halde, bileceğini bildiği halde yaptı. Ya yenilirsen. Yenileceğim bence.
Hayır.
Oha. Oha. Kaleciye bak.
Takım ruhuna bak.
Evet, mükemmel üst üste çıkıyorlar. Berkay, senin boyun niye bu kadar uzun? Büyük anne.
Goal.
<laughs> Arjantinli Messi kendi kalesine atıyor.
Evet, kendi...
Şok şok
Goal.
Of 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 of, kendi kalesine attı.
şok.
Portekizli Ronaldo.
<laughs>
Out of bounds.
Başka neyle olacak? Brezilya Ronaldo.
Evet. Ee, Adanalı Ronaldo.
Çok komiktin Berkay.
Espri yapmadım ki.
Goal.
Bana espri yaptı gibi geldi.
Hayır yap.
Abi kayıyorum.
Neden? Çünkü acaba neden ya? Hem yerler buz tutmuş hem kar yağıyor. <laughs> Sence?
Out of bounds.
Dodgeball.
Out of the ball. Out of the ball.
Nice.
Oh yes.
Abi bak arkadaşlar, hile yaptı.
Red wins.
Benim tuşuma bastı.
Hayır.
Gerçekten öyle yaptı.
Ya o...
Evet. Berkay videoyu bitirsen.
Evet arkadaşlar, daha çok Flash oyunlar serisinden daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.